Ellerimi bırak ışıklı caddelerden, çişekli bahçelerden geçtim, tüm kahvelerden geçtim esip ruhuma yaşarken.
Caddelerden, bahçelerden, kahvelerden yaşarken ah,
Kaç polislerden söz sana pırlantayı getireceğim ben.
getireceğim ben ah.
Saklan istersen ne fark eder kalbime hapisken.
Oye! Canavar geliyor. Karakol ifade,
Dedim rahat ol, çantayı avukata indirdim alo.
Neredesin kuzen?
Buradayım babo, sadece mobese verdim foto.
Düştük dalga geçtiğimiz hale.
Bulma artık bana bahane, ettin yalanlarına alet, sana cenazeme açık davet.
Ayakta kalan son oyuncu. Siyah bir Motorola, paket zula, işler tamam. Sana demiştim kızım bana bırak her şey tamam. Helal değil haram zor oldu ama getirdim sana bilezik pırlanta, bilezik pırlanta.
Siyah bir Motorola, paket sula,
Her şey tamam. Sana demiştim kızım bana bırak her şey tamam. Helal değil haram zor oldu ama getirdim sana bilezik pırlanta, bilezik pırlanta.